Öyle mi?
İyi akşamlar. Evet. Karşılaşma sonrası teknik direktörümüz Sayın Abdullah Avcı önce bir maçın değerlendirmesini yapacak. Sonra da varsa sizlerin sorularıyla birlikte devam edeceğiz. Hocam buyurun.
Evet, iyi akşamlar. Evet, <clears throat> ilk resmi müsabakamız. Ee, geçen seneden e, altı aydır çalıştığımız bir oyuncu grubu. Buna ilave olan da altı tane oyuncu grubu vardı. <clears throat> Özellikle rakibimiz on dokuzuncu resmi müsabakasını oynadı. Biz ilk resmi müsabakamızı oynadık. İlk defa doksan dakika oynayan oyuncularımız da vardı. Bugün oyunun özellikle hücum aksiyon bölümünü e, son zamanlardaki en e, dominant, en topa sahip olan, oyunun içindeki istatistikleri, verileri tamamen yukarıda olan, yüzde altmış beş, yüzde yetmişlere yakın topa sahip olma, yirmi beşin üzerinde şut, direkten dönenler, kaçan penaltı, rakibe bir korner. Ha, neyi yapamadık? üç tane gol yedik. Takım savunmasıyla ilgili özellikle ilk yarıda üçüncü defa merkezden içimize soktukları toptan yediğimiz geçiş ve yediğimiz ilk gol. Ki e, baskıyı zaman zaman yapamazsan, baskı yönlendirmeyi kop-, eğer doğru da yapamazsan kopukluklar olur. Bunu ilk yarıda yaşadık. İkinci yarı itibariyle bunu e, konuşup devre arasında bunun şeklini değiştirip özellikle bunu daha iyi uyguladılar. Özellikle kırk beş ile altmış arası herhalde rakibi oynayarak rakibin cezasının altı pasın içine soktuk. Ve burada bir sürü aksiyonlar var. Yani bir sonucunda baktığında son dakika penaltı kaçtı. Olumlu olarak çok çıkaracağımız şeyler var. Bunu daha geliştireceğiz. Özellikle <clears throat> üç tane gol ben geldiğimden beri hiç yememiştik. Bazen oyunun içinde bunlar var. Takım savunmasıyla ilgili ufak tefek detaylar var. Bunların tekrar tekrarlarına çalışacağız. Bu oyun içinde bu aksiyonlar var. Ama bugünün bütünüyle ilk resmi müsabakamızda oyuncularımız son derece doğru bir ileriye doğru mesaj verdiler. Seyircimiz bundan son derece mutlu olduğunu düşünüyorum. Ee, hem baskılı hem önde oynayan bir takım. Eksiklerimiz var. Evet, bunu e, kapatacağız. Seyircimiz bu anlamda bugün buna çok destek verdi. Hani bizim hızımızı, pası hızımızı, şiddetimizi, rakibe baskımızı da arttırdılar. Onlar da mutlu oldular bence. Onları da bugün verdikleri destekten ve sabırdan dolayı teşekkür ediyorum. Evet, bugün böyle bir maç. İkinci ayağı var. İkinci ayağına da biraz daha hem fresh, daha dinlenmiş, daha toparlanmış bir takım olarak önümüzdeki haftaya on ikisindeki müsabakaya en iyi şekilde tekrar hazırlanacak. Ama lige ve Avrupa kupalarına çok doğru mesaj veren bir takım, heyecanlandıran bir takım olmaya devam edeceğiz diye düşünüyorum.
Ve oyuncularımı tebrik ediyorum.
Soru var mı? Teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.